Yarın Türkiye-Portekiz milli maçı oynanacaktır. Fakat bu mühim maçın arifesinde günün mevzuu hala Macar milli takımının İstanbul'da bizim milli takıma yenilmesi teşkil etmektedir. Hatırlayacağınız gibi o gün statta yer bulabilmek için birçok maç meraklısı daha bir gece evvelden stat kapılarında sıraya girmişti. Fakat acaba stadın dışında kalan zavallı maç meraklıları ne yaptılar? İşte bunu Adnan Veli'nin yazmış olduğu Maç Merakı isimli skeçte anlayacaksınız. Şehir tiyatrosu sanatkarları oynayacak. Skeci size müellifi Adnan Veli takdim edecek.
Efendim, son zamanlarda futbol meraklıları o kadar çoğaldı ki bir maç olmuyor mu stadyumların önünden geçmek bile zorlaşıyor. Hele milli maçlarda biletler günlerce önceden kapışılıyor. İstanbul'daki Mithat Paşa stadı da maç meraklılarının tabii hepsini almıyor. Bu işin bazı heveslilerinde stada giremeyince ateş birdenbire yükseliyor. O zaman bu derde bir çare bulmak lazım. Çaresi de stadı kuşatan ve sahanın ancak bir kısmını görebilen tepelerden birinde tabir caizse bedavacılık etmek. Aramızda ekmeğini her zaman taştan çıkaran bazı insanlar vardır ya, işte onlardan biri Tek Böbrek Niyazi, Dolmabahçe stadını çevreleyen tepelerden birinde maç sahasını oldukça iyi gören ağaçlardan birini kiraya vermeyi tasarlar. Her bir hazırlığını yapar, sepet sepet nevalesini sabahın ilk saatlerinde omzuna vurur, yanına musallacı Hüsamettin'i de alır, onu ağacın biraz ilerisindeki patikanın kenarına oturtur, kendisi de hazırlığını tamamladıktan sonra müşteri beklemeye başlar. Maç saati yaklaşmakta, Hüsamettin de yoldan gelip geçenlere ağacın reklamını yapmaktadır.
Balkon 5 kağıt, Tuğliye 2,5. Balkon 5 kağıt, Tuğliye 2,5. Hadi biletini bulamayanlar efkarlanmasın. Hadi bakalım anam babam, Türkiye Macaristan maçı dedik. Niyazi abi, Niyazi abi. Bak şu arkadaş balkon neresi diye soruyor. Yürü hemşerim yürü. Şöyle ilerle. O arkadaşla konuş, sana anlatır.
Selamun aleyküm bey kardeşim.
Aleyküm selam efendizade.
Şurada bağıran senin arkadaşın mı?
Arkadaşımdır ya.
Ne balkonu bu böyle?
Maç balkonu kardeşim lan, şu üstteki dal bak.
Ağacın dalı mı?
Ya ne zannettin?
Oradan iyi görünüyor mu bari?
Senin ne lazım be arkadaşım? Onun keşfi yapılmış, zaviyesi ölçülmüş, imar planı çıkmış, tarifesi biçilmiş, ona göre bu maç için hazır edilmiş. Görünmeyen yer için senden para, haram para alacak deli de.
Balkon dediğin neresi yani?
Bak şu iki çataldan sol taraftaki var ya, hani budaksız bir dal var bak, orada gördün mü? İşte orası panoramik balkon. Ya, o dal senin hatırın için 5 kağıt.
Yumuşağa oturmak istersen bir kağıtta minder farkı verirsin, sana ufak bir minder tok ederiz.
Amma da yaptım be kardeşim. Bir ağaç dalında 2 saat oturmak 5 kağıt olur muymuş?
Sen o dalın üstünde oturup da fasulye ayıklayacak değilsin kardeşim. Dünyanın en heyecanlı maçını seyredeceksin. Belki de ya senin orada alacağın heyecanın lezzeti hani iki gözüm kör olsun lahmacunda bile bulunmaz. Ne konuşuyorsun sen ya? Bir defa böyle maç şimdiye kadar İstanbul'a gelmemiş, bir daha ne zaman geleceği de belli değil.
İyi ama 5 lira fazladır bence. 4'e vermelisin.
İdare etmez anam babam. Vallahi idare etmez. Yani idare etse kör olayım, 1 lirayı aramam senden.
Peki Duliye dediğin yer neresi?
Duliye mi dedin? Duliye ne? Şu aşağıdaki yerler bak şurası. Hani temsil şu çatal duliye. O çatala 3 kişi biner. Şurası da duliye. Allah için çok rahat bir duliye yeri yani. Beri taraftaki dal da zararsızdır ha. Senin paşa gönlün ne taraftan istiyorsa o taraftan verelim.
Vallahi kardeşim iyi ama bir ağaç dalında oturmaya 5 lira istendiğini de yeni duyuyorum.
Ağaç dalını niye beğenmiyorsun sen? Sen o dalın üstüne kurulup da eline bir dürbün aldın mıydı? Kaç para eder senin o numaralı tribün? Koskoca maçı sinemaskop gibi seyredeceksin ya. Sen sinemaskop nedir bilir misin? Ha, sinemaskop demek herif topu buradan çekse Üsküdar'da gol olduğunu görürsün vallahi. Ne konuşuyorsun sen ya? Ama sen bilirsin bunun müşterisi çok. İstersen az bir şey bekle bak kaç kişinin geleceğini gözünle görürsün.
Peki al bakalım şu parayı. İnsanda maç merakı illet haline gelince para göze görünmüyor.
Elbette kardeşim, bu ölümlü dünyada maça gitmeyip, sinemaya gitmeyip nereye gideceksin yani? Sen tatlı canını üzme. Parada neymiş sanki? Ahbap lazım oğlum.
İyi ama ağaca nasıl çıkacağız şimdi? Hı?
Ha?
Ağaca nasıl çıkacağız?
Sen ağaca çıkmasını bilmez misin? Çocukluğunda hiç erik çalmadın mı ya? Jimnastik dersi de okumadın mı?
Yo.
Ha iyi ya. Madem az buçuk hanım evladısın, meccani tarafından sana bir omuz vereceğiz. Ne yapalım? Bas bakalım. Önce şuraya, öbür ayağını da oraya daya şöyle. Sıkı tut, sıkı tut oğlum. Yok yok oradan değil ya, yukarıki daldan tut. Amma da latil okunmuşsun be sen de. Sen hiç otobüse binip de tavandaki demir asılmadın mı oğlum?
Kayıyor birader, iyice kayıyor bak.
Tutmasını bilmeyince elbette kayar oğlum. Ha, o da öteki dala oğlum, öteki dala ya. Bu ha, tepeye çık şöyle ha. Ben sana bir şey söyleyeyim mi? Ağaçtan düştün mü mesuliyet yok ha. Mesuliyet düşen adamı. Onu da bilmiş olan. Beş kağıt için bir de karakolda komiserle istihareye yatmayalım akşam akşam. Orayı sıkı tut, sıkı tut, sıkı tut. Nasıl tutunacağını ben mi öğreteyim birader? Dur bakalım biri daha geliyor.
Selamünaleyküm Hacı Bey.
Aleykümselam ama sen benim Hacı Bey olduğumu nereden anladın?
Yok yani lafın gelişi öyle söyledim.
Lafın gelişi olur muymuş kardeşim? Lafına dümen taktı öyle konuş ya.
Peki kusura bakma kardeşim. Sen bu ağacı kiraya veriyormuşsun öyle mi?
Öyle.
Kaça veriyorsun?
Sen kaçıncı mevki istiyorsun?
Şu maçı seyredeyim de kaçıncı mevki olursa olsun abi.
Panoramik bir yer vereyim mi sana arkadaş? Vallahi lazım Bayezid Yangın Kulesi gibi.
Ver ama ne istiyorsun?
Panoramik olunca beş kağıdını alırım.
Amma da yaptın yahu. Ben vefalıyım.
Ne olacak yani? Ben de Nur Osmaniyeliyim ya. Allah Allah.
Vefalılara bir tenzilat yapmaz mısın yani?
Vefa maç olunca bir kolayını düşünürüz ama Avrupa'dan gelmiş maçın tenzilatı olur muymuş kardeşim?
Peki 5 lira verince nereye çıkacağım ben?
İstersen en tepesine kadar çıkarsın. Senin keyfin bilir. O iki dal var ya, onların ikisi de panoramiktir.
Dur ama aklıma gelmişken sorayım yani.
Sor bakalım.
Affedersin.
Estağfurullah.
Kusura bakma. Demek istiyorum ki yukarı çıktıktan sonra olur ha. İnsanın bir ihtiyacı olursa 100 numaraya gitmek için.
Hani? Aa bak, şu ortadaki dalda sallanan koskoca testiyi gözün görmüyor mu oğlum?
Aa, o mu o?
Ha? O ya o.
Gördüm gördüm. Demek şimdi 5 liradan aşağı olmuyor ha?
Olmaz anam babam.
İyi al bakalım şu parayı da yerimizi göster.
Ah bereket, yani ayağın alışsın, müşteri olasın diye veriyorum sana bunu. Bak şu bu dağın üst tarafı var ya, öyle ata biner gibi oturacaksın oraya. 2 haftayı mı da zahmetsiz çıkarırsın. İstersen sana bir de demli çay göndereyim.
Vallahi fena olmaz yani.
Hadi öyleyse sen çık da çayın arkadan geliyor.
Merhaba aga.
Merhaba dedik.
Bu ağacı sen mi kiraya veriyorsun?
Ben veriyorum.
Kimin ağacı bu?
Niye sordun arkadaşım? Benim ağacım.
Yok canım.
Vallahi benim ağacım.
Nerede senin ağacın oluyormuş Allah'ın ağacı be?
Allah'ın ağacı mı? Sen buraya ne fikre hizmet ederekten geldin arkadaşım bakayım?
Ağaca çıkmaya geldim.
Toslarsın beş kağıdı, çıkarsın tepesine.
Niye toslayacakmışım?
Peki ama niye toslamayacakmışsın? Burada maraza çıkarıp da müdüriyetlik olmaya mı geldin sen? Bu ağacı zat haliniz mi büyütüp bu boya getirdiniz? Dibine getirip bir kova su mu döktün şimdiye kadar? Eline çapayı alıp da köküne iki çapa mı vurdun? Bu ağaç mezarlık ağacı değil oğlum, dut ağacı. Eğer ki ben seni bunun üzerine çıkarıyorsam, bu yıl dut mahsulünden vazgeçtiğime binaen çıkarıyorum. Parayı vermeden adımını bile atamazsın kardeşim.
Atarım ben.
Ha, sen ne zaman ki icazetli müezzin olursun, bu ağaçta minare olur, o zaman üstüne bedava çıkarsın.
Bana bak arkadaşım, sen biraz ziyadeci konuşuyorsun gibime geliyor.
Ne? Konuşursam ne olacakmış?
İşte o kadar söylüyorum. Sen beni tanımazsan git de Mevlana kapıda bir sor bakalım.
Neymiş?
Bir hafta yatsı ezanından sonra bana rastlamayanlar evliyaya geçmiş olsun mu diker.
Yok canım.
Senin göbeğinin orta yerine çift ağızlı Bursa işiyle bir tane koyarsam kulağına kar suyu kaçmış ikinci Cemre Tori'ne dönersin, işte o kadar söylüyorum sana.
Lakırdının dümensizine menderek dayanmaz derler. Dedikleri kadar varmış. Sen bu sefer çarptın ama hem midyesi fazla kayaya çarptın oğlum. Dolapdere'ye yolun düşerse tekel depolarına bu fakirin mekanını bir sor bakalım. Ben senin ağzının orta yerine alâ melâinnas yoğurtlu bir Halep işi koyarsam trafiğe rastlamış ehliyetsiz şoföre dönersin sen.
Şşt, efendi oğlum, ne biçim laflar söylüyorsunuz öyle, ayıp değil mi? Sizin gibi delikanlılara kavga yakışır mı?
Baksana şuna be baba bir kere be. Biberli yiyen bağrını söndürmeye bana geliyor ya.
Hadi evladım, kavga etmeyiniz. Siz lütfen yolunuza gidin bakayım. Siz de işinize bakın oğlum. Bu ağacı kiraya mı veriyorsunuz?
Tövbe yarabbim sen bilirsin.
Şşt, size söylüyorum, ağacı kiraya mı veriyorsunuz?
Yes dedik bey baba, sen de olur eklersin, olur biter ya.
Bir kişiye kaç kuruş alıyorsunuz efendim?
Balkon 5 kağıt, Nuriye 2,5. Sen de bu yaştan sonra ağaca mı çıkacaksın be baba?
Efendim, bendeniz oldum bittim, bu maçın hastasıyım.
Ha.
Bilet de bulamayınca ister istemez.
Pekala, neresini beğendin?
Mesela şu tümsekli dağ, mesela diyorum.
Buraya mı?
Evet.
Orasını dünden maliyede Şaban Bey'e verdik. Ya, dün akşam geldi yerini kapattı. Bugün saat 2'de gelip de ağaca çıkacak. Sen beni dinle de gene aşağılarda bir yere yerleş. Hem fazla rüzgar tutmaz hem de kolayına kırılmaz.
Siz bilirsiniz. Zaten bendeniz de 2,5'tan fazla veremem. Siz alın şu parayı da beni o dala çıkartmanın yolunu bulun.
Ya bir de o mesele var ha. Öyle. Hadi ben omuz vereyim ama sen kendini yukarıya çekebilecek misin bakalım?
Lütfen kusura bakmayın. Yaşımız biraz ilerlediği için tabii güç olacak.
Bir daha sefere bir de asansör makinesi getirirsin, olmaz mı? Hadi şimdi bas da sırtıma sarıl şu ağaca bakayım.
Abi, temin şurada tam merkezdeydim. Yani iki laf daha etseydi çullanacaktım havale be.
Aldırma, boş ver bu işleri oğlum sen.
Ağacı doldurduk abi. Beni de boş geçmezsin herhalde.
Bizim verdiğimiz söz sözdür oğlum. Maliyeci Şaban'ın yeridir dedim. Dünden satıldı dedim. Sana da şu bu dağı alıkoydum. Çık da keyfine bak oğlum.
Epey yardımım dokundu değil mi abi?
Ya elbette, sağ ol, sağ ol. Hadi fırla bakalım, kaptırma yerini.
Sayın dinleyiciler, Dolmabahçe sırtlarındaki dut ağacının hem balkon hem de duhuliye kısmı yükünü almıştı. Tek Böbrek Niyazi de hayatından son derece memnundu. Maç başlayalı epey olmuştu. Stadyum heyecandan birbirine giriyordu. Birinci devre 2-0 Türk takımının galibiyetiyle sona erdiği vakit ağacın üstündekiler de yerlerinde duramaz oldular. Niyazi gözünü dallardan ayırmıyor, ikide bir yukarıya talimat veriyordu.
Bana bak Alyanak! Alyanak! Ulan mehterhane topuzu gibi yalamasana oğlum. Kendini iyice gevşetmişe benziyorsun. Bizimkiler bir gol daha attı mıydı sen ağacın üstünden kornere çıkacaksın be.
Yok yok, sen meraklanma abi. Sevincimin termometresi kıyak gösteriyor da ondan biraz yalpalanıyorum.
Yalpalanmana bir şey dediğimiz yok da düşündüğün zaman tek başına düşmezsin aşağıya, efkarlanıyorum onun için. Alttaki dalda da 4 kişi var, onları da beraber getireceksin gibime geliyor. Hem ağacın dibi de satı mail.
Orası Satı Mahir'se benim adım da Sakız Nail.
Teşerrüf ettik kardeşim.
Sen hiç keder etme abi.
Sen bilirsin arkadaşım ha, sen o 100 numarayı aşağıya düşürmemeye bak.
Demli bir çay içer misin?
Uzat bakalım bir tane.
Hadi çaydan kahveden, çaydan kahveden vefalı, bakallı.
Hop dedik. Hop dedik abi.
Sen de biraz mazbut otur anam babam. Yani yıkanmış otel çarşafı gibi sarkma aşağıya. Tut ağacını tahterevan sandın galiba. Mübareğin dalı gevşek olur, bilmiş ol yani.
Ben iyiyim, sen kendi keyfine bak. Düşmüş olsam bile artık gam yemem abi.
Hayır, bir gittin miydi gazhaneye kadar gidersin. Yani sıkı dur biraz demek istiyorum. Mide bastırmaya bir sandviç ister misin?
Salla bir tane bakalım.
Salamlı mı olsun, kaşarlı mı?
Kaşarlı salla.
Ay efendim, görüyor musunuz? Turgay harika bir kurtarış daha yaptı. Nefis bir kurtarış. İsfendiyar'a bakın, İsfendiyar'a. Çocuk bugün vallahi civa kesildi. Ne ortalayış o ya Rabbi. Bakın bakın.
Hadi İsfendiyar hadi. Hadi dayan İsfendiyar.
Koş İsfendiyar.
Çaydan kahveden, çaydan kahveden, çaydan kahveden,
Leftere leftere. Atlat, atlat Puşkaşı. Haşala, ver sola ver. Allah Allah da dayan buram, dayan buram, dayan. Sağa tamam atlat.
çaydan kahveden.
Ah be, ah be.
Bana bak vefalı, vefalı. Ağzını kullandığın gibi elinde sıkı kullan. Oradan aşağı düştün mü patlamış kavun gibi çekirdeklerin dışarıya fırlar.
Yok yok, sen keyfine bak abi, ben sıkı duruyorum.
Ha. Arkadaşlar rahatı bozulan varsa haber versin.
Hepimiz rahatız çok şükür. Allah senden razı olsun.
Allah sizden de razı olsun. Eğer sizi memnun bıraktıysam ne mutlu bana. Arkadaşlar önümüzde Brezilya maçı var. Şimdiden yer kapatmak isterseniz haber verin ha.
Hadi be, hadi, hadi Kadri, hadi Allah aşkına.
Haydi Kadri, haydi Kadri, ver oğlum, ver sana, ver
Hadi ver sol ver. Ne
Çaydan kahveden.
sol ver.
Salam verelim. Sandviç verelim. Çaydan kahveden. Allah! Ulan bir de bizim ağacı beğenmezler. Antidemokratik ağaç derler buna arkadaşlar. Cenab-ı Mevla hele canınızı mübarek etsin. Ben de artık sepetleri topluyorum. Brezilya maçı için gelecek sefere bizim ağaca alafranga bir 100 numara yaptıracağım. Siz meraklanmayın, hadi eyvallah beyler. Bizim aslanlar iyi çiviliyorlar maşallah. Vefalı, vefalı, beş kağıda değdi mi anam babam?
50 kağıda bile değdi abi, 50 kağıda.
Hadi öyleyse eyvallah. Biz de yavaş yavaş eve gidip akşam üzeri çilingir sofrasını hazır edelim.
Güle güle, güle güle, güle güle.
Güle güle abi, güle güle.